Yani ben kısacası gelecekten umutlu değilim. Yani hani önümüzdeki üç yılı ama bilmeyenler konuştukça konuşuyor, konuştukça konuşuyor. Ama dediğim gibi boş.
Saat sabahın yedisi ve ben kütüphaneye gidiyorum. Video açılışını yapmayı unuttum. Ama bugün sizinle beraber küçük bir vlog çekeceğiz. Wow, çok soğuk. Acilen kütüphaneye yerleşmem lazım. Ah, çok soğuk, elim titriyor. Şimdi kütüphaneye geldim. Ee, bekliyoruz açılsın. Herkes bana bakıyor. İlk defa mı birisinin kamera çıkartıp kendisini çektiğini görüyorsunuz? Ne? Hala bana bakıyorlar. Neyse, birazdan kütüphaneye giriyoruz ve başlıyoruz. Maraton başlayacak. Bakacaksınız ama kütüphaneye geldik. Ve bomboş. Çok mutluyum. Çantamı bırakacağım. Biraz size konuşacağım. Merhaba. Hava gerçekten buz gibi. Ben de dondum zaten. Saçım başım bir dağılmış. Burada oturacağım. Burası güzel. Burada kalorifer de var. Belki ısınırım. Şimdi size tel şarj açacağım çünkü sizin şarjınız yok. Yaptım. Niye sevdin kanka?
Çıkıyoruz. Tahmin edin yine kim kapanış yapmayı unuttu? Ben. Bu arada iki tane kalem aldım kendime. Göstermesem de olur aslında ama çok boş oldu bu vlog bu arada. Çok sessiz de. Daha sıfır beş bu kalemden aldım. Odaklamıyor sanırım. Ay. Bir tane bunu aldım. Bu markasız bir şey sanırım. Sidor'unmuş. otuz beş T L aldım. Böyle. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Abone olmayı, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. İçeriklerinizi alta yazın. Hepsini okuyorum bu arada. Bütün yorumları okumaya çalışıyorum genellikle. Kendinize iyi bakın. Bye.